Türk Cumhuriyeti gündemiyle devam edeceğiz. Şimdi konuğumuz Kanal T Haber Müdürü Mahmut Doğan. Sayın Doğan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Seda Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Türkiye'ye selamlarımızı iletirim sizin vasıtanızla.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok da aydınlatıcı güzel bir haber oldu. Ee, tüm amiralimizin yapmış olduğu açıklamalar. Gerçekten ben de bu üç dakikalık videoyu da izledim.
Hı hı.
Ee, bizleri de derinden mutlu etti. Söylediği sözlerin her bir kelimesinin altına e, ben de şahsım adına imzamı atarım.
Hı hı.
E, ne mutlu bize ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti böyle devlet adamları yetiştirmiş, böyle askerler yetiştirmiş e, ki bugün bizim haklarımızı Doğu Akdeniz'de e, savunmamız açısından, yol gösterilmesi açısından önemli icraatlara imza atıyor.
Evet.
Sizler de ulusal kanal olarak bunları gündeme getirerek e, sorumlu yayıncılık adına güzel işler yapıyorsunuz. Sizi ve yönetiminizi de tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı gerçekten o gün tarihi bir programa da imza atmıştı. Bu yorumlarınız için çok sağ olun. Biz de görevimizi yapıyoruz diyelim Sayın Doğan. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti oldukça hareketli günler geçiriyor. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Temsilcisi Elizabeth Safer'i kabul etti. E, ismini yanlış söyledim galiba, Spehar'ı kabul etti. E, bu görüşmede neler konuşuldu?
Evet.
E, gündem neydi? Cumhurbaşkanı Tatar hangi mesajları verdi? Ayrıntıları sizden dinleyelim isterseniz.
Evet, Elizabeth Spehar artık Kuzey yani Kıbrıs Adası'ndaki görevi tamamlandı. Bundan sonra görevine New York'ta devam edecek.
Hı hı.
New York'a ziyareti ön, dönüşü öncesinde de hem Rum lideri Anastasiadis'le hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la bir araya geldi. Ersin Tatar'la son mesaisi son bir yılı kapsar. Malum Cumhurbaşkanı seçilmesinin ardından Ersin Tatar'la yakın bir işbirliği içerisinde oldular. Özellikle pandemi döneminde kapıların açılması noktasında Elizabeth Spehar'ın almış olduğu sorumluluk gerçekten adanın her iki tarafı açısından da çok önemliydi. Bu noktadan baktığımızda B M temsilcisinin önemli derecede tarafsız kalmaya çalıştığını ve işlere imza attığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ama tabii ki Güney Kıbrıs'ta konaklıyor olması, onun ikametgahının oraya orada olması bir nebze de olsa onun Güney Kıbrıs fikirlerini onaylaması noktasında tabii ki zaman zaman bizlere de sıkıntılar çıkardı. Ama çalışma performansına baktığımızda çok da kötü bir yönetim sergilemedi geçmiş dönemdeki özel temsilcilere göre.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la ziyareti de zaten bunun çerçevesinde gerçekleşti. Yakın zamanda o da Birleşmiş Milletler'in New York'taki genel merkezine dönecek ve görevini orada sürdürecek.
Hı hı.
Bizler de kendisiyle yakın çalışma e, teatisi içerisinde bulunmuştuk. Bizler de başarılar dileyelim.
Hı hı.
Görüşmenin içeriğine gelecek olursak, e, esasen bu görüşme sadece bu veda ziyareti değil, buradan New York'a gidecek mesajları da kapsıyordu. Nitekim e, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar çok da fazla yapılmayan bir şeyi yaptı. Görüşme sonrasında görüşmeye yönelik içeride söylenilen notları dışarıda kamuoyuyla paylaştı. on sekiz Eylül'de Ersin Tatar'ın e, New York'ta buradan geniş bir katılımla olacağını ifade edelim. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da orada olacak. K K T C'den de bir heyet gidecek. Orada Birleşmiş Milletler'de uzun zaman sonra ilk defa Türkiye Cumhuriyeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti omuz omuza diplomasi trafiği içerisinde olacaklar. Malum geçmiş dönemde Mustafa Akıncı ile Türkiye arasındaki görüş ayrılıkları o dönemde çok da fazla New York'ta B M çatısı altında fazla bir e, görüşme trafiği gerçekleşmemesine neden olmuştu ama artık bu süreçte aşıldı. Cumhurbaşkanı'nın burada verdiği mesajlar e, iki başlık altında toplarsak bir tanesi Kıbrıs Türk tarafının e, yakın zamanda Cenevre'de yapılan zirvede ortaya attığı öneri var. İki devletli çözüm artık adanın olmazsa olmazı. Çünkü ne Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti eski K K T C, ne Kıbrıs Adası eski Kıbrıs, ne de etrafımızda Cihat Yaycı Paşa'mızın da dediği gibi Doğu Akdeniz eski Doğu Akdeniz. Baktığınız zaman bütün süper güçler bölgede Türkiye Cumhuriyeti de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Libya ile birlikte yapmış olduğu anlaşmalar çerçevesinde önemli bir alanı hakimiyeti altında tutuyor. Tabii ki hakkı olan bu alanda da buralara sahip çıkmak istiyor. Bunun da mücadelesi veriliyor. Bunun mücadelesi için de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin burada artık müstakil bir devlet olarak kalması gerekiyor. Cihat Paşa da söyledi. Üç önemli unsur var dedi. Sınırları belli mi? Belli. E, mahkemeleri, okulları var mı? Var. Üzerinde yaşayan bir halk var mı? Var. Üçü de Kıbrıs Türk Devleti'nin içerisinde bulunan argümanlar. Bunlar artık K K T C'nin tanınmasını gerektiren noktalar. Doğu Akdeniz'deki petrol ve doğal gaz e, rezervleri K K T C'nin önemini bir kez daha ortaya çıkardı. E, Orta Doğu coğrafyasında yaşanan bu sıcak gelişmeler, e, yakın zaman yani hatırlarız özellikle Orta Doğu'daki Irak Harbi'nde Ağrotur ve Dikelya üslerinin NATO tarafından kullanıldığını, Kıbrıs Adası'nın ne kadar önem arz ettiğinin en önemli göstergeleri. Bu noktada Kıbrıs Türk tarafı artık devlet olduğunu dünyaya kabul ettirmek istiyor. kırk yedi yıl geçti, kolay değil. Yani yetmiş dörtte siz federe devlet olarak başladığınız yolculuğu artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak taçlandırdınız. Belki bu döneme kadar Denktaş döneminde dillendirilen bu gerçek Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la birlikte artık ete kemiğe büründü. Kıbrıs Türk tarafı bu şunu diyor. Biz artık K K T C olarak Kıbrıs Adası'nda sınırları belli iki devlet olarak yaşamak istiyoruz. Ha, işbirliği olacaksa buna açığız. Sayın Cumhurbaşkanı da zaten ifadesinde onu kullandı. Eğer siz bizi iki devlet olarak tanıyacaksanız buyurun gelin oturalım. Müzakere masasında biz bunları konuşalım sizle. Ama tek isteğimiz bizim egemen eşitliğe dayalı iki devletli çözüm. Kıbrıs Türk tarafının olmazsa olmazı.
Hı hı.
Bu mesaj e, B M Genel Sekreteri Guterres'e Elizabeth Spehar tarafından mutlaka iletilecek. Zaten iletilmesi için de Cumhurbaşkanı Tatar tarafından söylendi.
Bizzat Cumhurbaşkanı Ersin Tatar tarafından da New York'ta iletilecek gibi gözüküyor aslında, değil mi önümüzdeki günlerde?
Birinci konu başlığı buydu. Net bir şekilde artık yani zaten e, bundan bir dönüş yok. Ne Kıbrıs Türk tarafı ne Kıbrıs Türk Devleti'ni yöneten şu anki Cumhurbaşkanlığı ve hükümet kanadı bu noktada hiçbir şekilde geri adım atmayacaktır.
Hı hı.
İki devletli çözüm bizim olmazsa olmadım, olmazımız.
Hı hı.
Nitekim e, Red Border e, <clears throat> Red Border şirketine yapılan e, bir anket var. Bugün Cumhurbaşkanlığı açıkladı yaklaşık yarım saat önce. Halkın da zaten büyük çoğunluğu artık iki devletli çözümü savunuyor ki bu Kıbrıs Türk halkının da bu noktada Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın yüzde elli ikiye yakın oy aldığını düşünürsek çıkan anket sonuçları yüzde altmışı gösteriyor. Demek ki artık Kıbrıs Türk halkının da eğilimi bu noktada yukarıya doğru bir ivme kazanmış durumda.
Hı hı.
Onun için e, halkın desteğinin giderek artacağını ve önümüzdeki süreçte e, devletin e, daha görünür olması noktasında B M'ye, Avrupa Birliği'ne ve e, diğer bir garantör ülke olan İngiltere'ye de e, yakın marka şeklinde baskı uygulanacağını e, bizler görüyoruz ve bu şekilde de zaten çalışmalar yürütülüyor.
Hı hı.
Cumhurbaşkanlığı ve Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın ekibi bu noktada yoğun bir mesai harcıyorlar. Çünkü hiç olmayan son e, Denktaş'tan sonra hep federasyonun görüşüldüğü süreçte son bir yıl içerisinde Kıbrıs Türk tarafının yapmış olduğu bu keskin dönüş artık Kıbrıs Türk'ünün adada var olmasının yeni bir yöntemi. Ya bu yöntemi kabul edecekler ya da e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yine bu şekliyle yoluna devam edecek.
Hı hı. Hı hı. Sayın Tatar ve Sayın Erdoğan'ın da birlikte yapacağı New York ziyareti aslında en kritik görüşmelerden biri olacak baktığımız zaman bu süreçten e, yola çıktı, çıkardığımız sonuçta bu oluyor aslında.
E tabii şimdi burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, bürokrasisinin, de, devlet yönetiminin e, Sayın Tatar'a tam destek vermesi e, Cumhurbaşkanı'nın elini güçlendiriyor. İçeride her ne kadar bazı bir muhalif kesimler olsa da seksen milyonluk Türkiye'den gelen bu destek yadsınamaz bir gerçek.
Hı hı.
Yani bunu bizlerin gördüğü kadar Avrupa Birliği de görüyor, İngiltere de görüyor, Amerika Birleşik Devletleri de görüyor, Birleşmiş Milletler de görüyor.
Hı hı.
Hatırlarsanız e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yirmi Temmuz'da K K T C'ye yapacağı ziyarette bir müjde vereceğim dedi. Avrupa Birliği hop oturdu hop kalktı. Yani buradaki Türkiye'nin desteğinin esasen en net göstergesinin Avrupa'da yarattığı heyecanın bir örneğiydi bu. Sadece bu bir konu başlığında. E, diğer tarafta eğer şu anda e, askıya alınmış Türk gemileri e, Antalya Körfezi'nde bekliyor ama yarın e, Doğu Akdeniz'e açılmayacağı ne malum.
Hı hı. Hı hı.
Eğer açıldığı takdirde yine Doğu Akdeniz'deki aynı e, gerginlik senaryolarını tekrar yaşayacağız biz. İşte onun için de Sayın Cumhurbaşkanı bir öneri yaptı. Dedi ki e, daha öncesinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın yaptığı öneriyi e, Ersin Tatar Elizabeth Spehar iletti.
Dedi ki Doğu Akdeniz'de buyurun gelin tarafları siz de B M olarak bir masa etrafında buluşturun. Çoklu bir konferans yapalım. Yani ortada bir petrol varsa, doğalgaz varsa oturalım bunu birlikte paylaşalım. Zaten adil olanı da bu. Eğer siz Yunanistan olarak kaç mil, kaç bin mil öteden gelip diyorsanız ki <laughs> benim e, Mısır'la yap bir anlaşma yapacağım. Bu anlaşma çerçevesinde e, olmayan alanda hak iddianız e, bu gerçeği yansıtmaz. Bu araziyi de kimse size vermez. Zaten vermemesi de gerekir. Orada seksen beş milyon Türk'ün ve burada da Kıbrıs Türk halkının hakkı var. Sadece bizim değil, Libya'da yaşayanların, Lübnan'da yaşayanların, Filistin'de yaşayanların hepsinin hakkı esasen K K T C devletinin daha görünür olmasından geçiyor. Eğer burada bu devletme, devletleşme pozisyonunu tam olarak anlatabilir e, ve tanınma noktasında adımları ciddi olarak hayata geçirebilirsek emin oluyoruz, emin olabiliriz ki e, bunun hem ekonomik anlamda hem de stratejik anlamda hem T C'ye hem de K K T C'ye önemli kazanımları olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Sayın Doğan, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Gelişmeler oldukça konuşmaya devam edeceğiz.
İyi yayınlar Seda.
Hoşça kalın. Kanal T Haber Müdürü Mahmut Doğan bizlerle birlikteydi. Hem Ersin Tatar'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki temaslarını hem de New York ziyaretinin detaylarını ve önemini konuşmuş olduk. Şimdi kısa bir reklam aramız var. Reklam arasının ardından günlük devam edecek.